Yağlı, sivilceli, hatta akneli ciltler için ufak bir cilt bakım rutini anlatacağım. Yıllardır kemik müşterisi olan, belki 15 yıldır kullananı bildiğim La Roche-Posay'in Effaclar serisini kesinlikle arkadaşlar tavsiye ederim. Ulaşılabilir rakamdır ve ilaca en yakın içeriktir. İçerisinde salisilik asit var, hidrolik asit var. Tamamen antibakteriyel. Bunun bir temizleme jeli var. Sabah akşam bir pompa, zaten kullanım dozajı şurada gördüğünüz üzere bir pompa basıp köpürtüp durulanacak. Daha sonra açılan gözenekleri sıkılaştırmak, kan dolaşımı hızlandırmak, tonifiye etmek için gözenek sıkılaştırıcı toniği tavsiye ederim. Hafif peeling özelliklidir. Hafif cildi soyar. Göze görülen bir soyulma değil. Bir de pürüzsüzleştirici dediğimiz Effaclar Duo M. Çok hızlı anlatıyorum ama gerçekten çok başarılı ürünlerdir. Krem pürüzsüzleştirici diyorum, dikkat ederseniz cilt kusurlarını yok etme özelliğine sahip. Yıka sil sür, yıka sil sür yapmalısınız. Haftada bir de siyah noktalar için şu sülfür maskeyi kullanmanızı tavsiye ederim.
Hoş geldin abi. İyi abi şükür, sen nasılsın?
Gerçekten çok başarılıdır.
Sağ ol abi.
Bu günlük kullanım, bu da haftalık kullanım. Ancak aşırı akneli bir ciltse, sırtınıza kadar sivilce iniyorsa, köklü ve inatçı sivilcelere akşamları Effaclar AI'yi sivilce üzerine sürebilirsiniz. Gerekirse yine çok problemli akneli ve pürüzler varsa da kremin altına serum.